Çok güzel görünüyorsun.
Sen de çok güzel görünüyorsun.
Biraz geç olduğunu biliyorum ama Noel hediyeni getirdim. Sana atayım mı?
Aa, hayır.
Şey, oraya mı getireyim? O kapıdan girmem ben.
Aa, peki.
Sen yok musun sen?
Dikkat et.
Artık biraz geç oldu değil mi? <laughs> Pekala. Çiçeklerin.
Teşekkür ederim.
Ve bu da Noel hediyen. Geciktiği için üzgünüm. Açsana hadi. Francis Shell, benimle evlenir misin?
Kurallara uygun yaşayacak mıyız?
Şerefim üzerine.
Evet Reggie Kray, seninle evlenirim.
Hmm. Benimkilerden mi bu? Arsız.